Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa Haberleri başlıyor.
Mutlu akşamlar değerli seyirciler. 1 Kasım 2024 tarihli Avrupa ve Almanya gündemine hepiniz hoş geldiniz. Almanya'da sığınmacılara verilen yardımlar düşürüldü. 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren Almanya sığınmacılara verdiği yardımı düşürdü. Peki bunu neden yaptı? Buradaki maksat nedir? Burada aslında perde arkasında neler döndü? O küçük sembolik indirimler ne anlama geliyor? Birlikte bakacağız. Almanya hükümeti gözünü sosyal yardımlara dikti. Sürekli ihtiyacı olanlara sosyal yardım vermekle bilinen Alman hükümeti bu kez Almanın peşinde. Sosyal yardımları geri almak, toplamak, sosyal yardım verdiği kişileri iptal etmek istiyor. Peki ama neden? Ayrıntılarına biraz sonra bakacağız. Almanya'da dileyen dilediği ismi, dileyen dilediği cinsiyeti üstelik bir doktor raporu almadan alabilecek. Bu flash karar meclisten geçmişti, uygulamaya konuldu. 1 Kasım 2024 tarihli Avrupa haberlerine hoş geldiniz. Kıymetli seyircilerimiz, Almanya sosyal yardımları düşürdü. Bu kez mültecilere verilen sosyal yardımları düşürdü. Almanya sosyal yardımları 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren 13 ile 19 euro arasından düşürdü. 460 euro veriliyordu, 441 euroya inmiş oldu. 460 eurodan 441 euroya inmiş olması çok da bir anlam fark etmiyor gibi ama bu gerçekten sığınmacılar için çok çok önemli bir rakam. Birlikte yaşayan karı koca ya da partner çiftler için bugüne kadar 413 euro veriliyordu. Şimdi 397 euro verilecek. Elbette 25 yaşının altındaki gençlere, 18 yaşının altındaki gençlere de Almanya mülteci olmaları halinde bir takım yardımlar ve destekler veriyordu. Bu yardım ve destekler de 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren düşürülecek. Pekala, Almanya'nın mültecilere vermiş olduğu bu yardımları düşürmesinin ardında ne var? Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz aylarda da Almanya verilen sosyal yardımları nakit bir para şeklinde değil, aynı yardım şeklinde vermek istemiş, fiş vermiş ve bu fişlerin de paraya çevrilmesinin önüne geçmeye çalışmıştı. Burada maksat mültecilerin ihtiyaçlarını almaları ve parayla kavuşmamalarıydı. Bazı eyaletler bunu uygulamaya başladılar ancak Almanya'nın genelinde tepki çekti. Her ne kadar bu yardımlar her ne kadar aynı yardım olarak verilse de bu fişleri kişiler çok rahat bir şekilde paraya çevirebiliyorlar.
Peki bunun arkasında ne var? Bunun arkasında Almanya'nın yoğun bir şekilde mülteci akınına uğraması ve özellikle Suriye, Afganistan ve ne yazık ki Türkiye'den mülteci akını olması Almanya'yı bu kararları almaya itti. Geçtiğimiz yıl ve önceki yıllara bakmış olduğumuzda Almanya'ya en fazla iltica eden insan sayısı Suriye'den. Daha sonra ise çok üzülerek ülkemiz Türkiye'den ikinci sıraya gelmişti. Bazı aylarda Türkiye, bazı aylarda Afganistan Almanya'ya iltica eden insan sayısında ikinci sırada yer aldı. İnsan sormadan edemiyor. Suriye'de savaş var. Afganistan'da savaş ve bir Molla rejimi var. Peki Türkiye'de ne var da insanlar akın akın iltica ediyorlar? Çok zaman Türkiye'de turist vizelerinin verilmesi ve verilmemesi meselesi tartışılıyor. İşte bu da tam olarak Almanya'ya yapılan ilticalarla doğru orantılı. Son yapılan araştırmalara göre Almanya'ya yapılan ilticaların %65'i legal vize alarak Almanya'ya gelen insanlardan oluşuyor. Yani bireyler turist vizesi alıyorlar. İster devlet memuru olsun, ister iş güç sahibi olsun. Almanya'ya gideceğim, gezeceğim ve tekrar döneceğim şeklinde turist vizesi alıyorlar. Ancak bu turist vizesini aldıktan sonra ve Almanya'ya geldikten sonra iltica etme yöntemini seçiyorlar. Almanya'ya iltica eden insanların %65'inin turist vizesiyle gelmiş olması Almanya'nın Türkiye'ye uyguladığı turist vizesi boykotuyla pek de doğru anlamda aynı paralelde ilerliyor. Bu nedenledir ki Türk hükümetinin ve Türkiye'deki siyasilerin Almanya'ya nota vermesi, sık sık vize reddi oranının gözden geçirilmesi talebini yapması çok da bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü Almanya Türkiye'den vize alarak ülkesine gelen insanların iltica ettiğini biliyor ve buna tedbir alıyor. Bu nedenle de bu kolay kolay bu karar değişecekmiş gibi durmuyor sevgili seyirciler. O nedenledir ki bu konuda özür diliyorum. Bu konuda farklı kararlar önümüzdeki dönemde görmeye devam edeceğiz. Ve flash bir konuyla devam ediyoruz bültenimize. Almanya gözünü sosyal yardımlara dikti. Ne demek sosyal yardımlara dikti? Hani Almanya sosyal bir devletti ve herkese hak ettiğinden fazla sosyal yardım veriyordu. Bu neyin nesidir? Bu ne biçim perhiz, ne biçim lahana turşusu dediğinizi duyar gibiyiz. Evet, Almanya vermiş olduğu sosyal yardımları geri almanın peşinde. Ancak gerçekten ihtiyaç sahibi olup bu parayı hak edenler, gerçekten ihtiyaç sahibi olup bu paraya ihtiyacı olanlardan geri almak istemiyor. Almanya özellikle yabancı ülkelerden gelerek Almanya'da uzun süreli süresiz oturum izni sahibi olan insanların hem sosyal yardım alıp hem de kaçak çalışmasını kafaya takmış durumda. Hükümetten alınan bilgiye göre bu konuda çalışmalar başlatıldı. Sosyal yardım alarak örneğin biz kendi ülkemize bakalım, diğer ülkelere bakmayalım. O nedenle Türkiye üzerinden örnek vereceğim.
Vermiş olduğum örnek yanlış anlaşılmasın, teşbihte hata olmaz. Hem sosyal yardım alıp hem de Türkiye'de yatları, katları, onlarca evi, arsası olan insanlar mercek altına alınmış durumda. Bilindiği gibi Almanya'da uzun yıllardır çalışan insanların bir kısmı çalışmayı tercih etmiyorlar. Kendilerini işsiz olarak bildiriyorlar ve Alman hükümetinden kiralarının tamamını alıyorlar. Onun dışında aylık 503 euro da sosyal yardım alıyorlar. Yetmiyor, konut yardımı, ulaşım yardımı, tiyatro yardımı ve devletin birçok imkanından indirimli yararlanma fırsatını da elde etmiş oluyorlar. Almanya sosyal devlet olmanın gereği olarak bunları ihtiyaç sahiplerine gönül rahatlığıyla veriyor. Ancak bazı insanlar var ki ihtiyaç sahibi olmadığı halde bu parayı sırf zenginleşmek amacıyla alıyor. Aynı zamanda da işverenlerle anlaşıp çalışıyorlar. İşverenlerden 3000 euro maaş alıyor ama kendisini sadece 300-400 euro göstermesini istiyor. İşverenden 2500 euro maaş alıyor, kendisini 160 euro göstermesini istiyor. Buradaki 160 euro ise hani 160 euroluk serbest bir rakam var, kazanılabilir. Sadece bunu kazanmak istiyor. Yani 300 euro kazanıp devletin verdiği yardımdan 120 euro daha kesilmesine tahammülü olmayan insanlar var. Hem devletten yardım alıyorlar A'dan Z'ye, hem de işverenden maaşlarını elden siyah bir şekilde elde ediyorlar. Elbette kendilerine bu şekilde maaş veren işverenler de bunu elde etmiş olduğu karlardan veriyor. Tabii şayet işveren de siyah bir şekilde kazanmıyorsa tabii ki orada da sorun yok demektir. Bir anlamda alan razı, veren razı da olabiliyor. İşte Alman hükümeti bir çalışma yaparak özellikle kendi ana ülkelerinde gelmiş oldukları ana ülkelerde yatırım yapan insanların peşine düştü. Bilindiği gibi 2019 yılından itibaren dijital bilgi paylaşımı yasası geçerli olmuştu. Türkiye'de de banka hesaplarında 31 Aralık tarihi itibariyle, her yılın 31 Aralık tarihi itibariyle banka hesabında bulunan paraları Türkiye otomatik bilgi paylaşımı kuralı gereği Almanya'ya bildirmek zorunda. Ancak Türkiye'de de bir çalışma yapıldı ve bankalara Avrupa'da yaşayan insanlar ev adreslerini, yaşam adreslerini Türkiye olarak bildirdiler. Böylece paraların Avrupa'ya bildirilmesinin önüne geçtiler. Almanya, Belçika, Hollanda gibi ülkeler bu konuda bir çalışma yapmıştı. Belçika, hatırlayacaksınız, birçok insanın Türkiye'deki evlerini yardım paralarıyla aldığı arsalarını ve paralarını bulmuş ve bu kişilerden geriye dönük tahsilat yapmıştı. Almanya'da tıpkı Belçika'da olduğu gibi bir çalışma yaparak Türkiye'deki sigorta şirketleriyle çalışmaya başladı. Sigorta şirketleri e-devlet üzerindeki sisteme ulaşabildikleri için E-Devlet'te kayıtlı olan bütün mal varlığını görebiliyorlar. O nedenledir ki bazı avukatlık şirketleri sigorta şirketleri üzerinden bu mal varlıklarını ispat edip belgeleyip Almanya'ya bildirecekler ve önümüzdeki dönemde sıkıntılar yaşanacak. Elbette gurbetçinin bir kısmı bu şekilde haksız kazanç elde eden gurbetçiler çareyi malı mülkü emmiye, dayıya, halaya, teyzeye aktarmakta buldu. Tabi hala teyze bu malı geri verir mi? O da başka bir soru işareti. O nedenledir ki kıymetli arkadaşlar, dürüst olmak, bu tarz izlere tenezzül etmemek ve ihtiyacın yoksa sosyal yardım almamak en doğrusudur. Üstelik Almanya'da sosyal yardım aldığınız süre boyunca ne süresiz oturum iznine sahip olabilirsiniz ne de Alman vatandaşı olabilirsiniz. Ben zaten Alman vatandaşıyım ve süresiz oturum iznim var diyenler işte bu yasayla birlikte, bu çalışmayla birlikte gerekirse vatandaşlıktan atılma, süresiz oturum izninin iptali yönünde çalışmalar yapılması için bir gayret var. Özellikle muhalefet bu konuda iktidara yoğun bir baskı yapıyor. Sevgili seyirciler, Almanya'da dileyen herkes dilediği ismi alabilecek. Çok ilginç bir karardır bu. Dileyenler bundan sonra Alman Federal Meclisi'nde hatırlayacaksınız kendi kaderini tayin yasası olarak meclisten Nisan ayında geçmişti. Bundan böyle 18 yaşından büyük herkes isterse cinsiyetini istediği cinsiyet yazabilecek, boş bırakabilecek. İsmini istediği isim yazabilecek. Özellikle transseksüel, interseks ve non-binary bireylerin önemli bir lobisi sonucunda çıkmıştı bu karar. Ancak bir şekilde nefret suçuna ve takibata uğrayan insanlar da bundan yararlanacak görünüyor. Eskiden bu şekilde ismini değiştirmek, cinsiyetini değiştirmek için bir psikiyatri doktor raporu almak gerekiyordu. O rapor kalktı. Şimdi sadece başvuruyorsunuz. Başvurunuzun üzerinden 3 ay geçiyor. Dilediğiniz ismi, dilediğiniz cinsiyeti alabiliyor. Kimlikte herhangi bir mahkeme kararı olmadan, kimliğinizi değiştirmeden bu şekilde uygulamaya maruz kalabiliyorsunuz. Kıymetli seyirciler, Ebru Birçak Edebali'nin yıllık izinde olması sebebiyle bu akşam Avrupa'da haberleri ben takdim ettim. Yarın da Sinem Nazlı Demir sizlerle olacak ve pazartesi günü yine başka bir spiker arkadaşımız haber bültenlerine devam edecek. Arada sürpriz bir şekilde ben de çıkabiliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biraz sonra Ben Yüksel kanalında profesyonel sürücülerin Almanya'ya nasıl göç edebileceklerini anlatmak üzere yeniden birlikte.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri bitti.